Merhaba Sevgi.
Merhaba.
Niye uyumadın?
Uyumadım.
Hadi gel odamıza gidelim.
Belki konuşmak istediğin şeyler vardır diye bekledim. Uzun zamandır yine ayrı düştük.
Haklısın. Son zamanlarda her şey üst üste gelince biraz ihmal ettim. Sana sürprizim var.
Kötü bir sürpriz olmasın lütfen.
<laughs> Yok yok. Aslında bana da sürpriz oldu. Artem'le beraberdik.
Cennetlerle değil miydin?
Yo. Artem'le şu atölye işini konuştuk.
Bu seferki mazeretin iş.
Evet. Mazeretimde biraz da sen varsın. Hala o adamın peşindeyim.
Gerçekten.
Gerçekten. Alo? Yusuf?
Yusuf mu? Gelmesin buraya. Ben Yusuf Musuf çekemeyeceğim şimdi.
Oğlum, bu kadar zaman sonra insan böyle mi gelir? Vallahi bunun hesabını soracağım sana. Tamam tamam. Hadi görüşürüz.
Oğlum ha? Senin oğlun Demir. Bir kere bile şöyle ağzını doldura doldura oğlum demedin Demir'e.
Turnam gidersen Mardin'e, turnam yâre selam söyle. Turnam gidersen Mardin'e, turnam yâre selam söyle. Karlı dağların ardına, turnam yâre selam söyle. Karlı dağların ardına, turnam yâre selam söyle.
Torunam gidersen Aktaş'a, karlı dağlar aşa aşa. Torunam gidersen Aktaş'a, karlı dağlar aşa aşa. Kavime hem kardeşa, torunam yare selam söyle. Hem kavime hem kardeşa, torunam yare selam söyle. Hem kavime hem kardeşa, torunam yare selam söyle.
Biliyor musun senin şu çalışma yapacağın üniversitede benim bir arkadaşım var. Aslında acayip yardıma dokunur sana.
Senin arkadaşın.
Niye beğenemedin mi?
Yani arkadaşlarını az çok tanıyorum. Hiçbiri bu konuyla ilgilenmez ki.
Ya ön yargılı olma oğlum, bu çok farklı. Hem yarın yanına gideceğim, tanıştırırım sizi.
İyi. Ya zaten bir yerden başlamam lazım.
E yani.
Bugün burada kalsam mı? Olur mu? Yani özlemişim.
Ben de kalırım.
Eskisi gibi.
Eskisi gibi. İyi ki geldin be Yusuf.
Ay. Oy.
Üşüdüm ben ya. Ya ne çekiştiriyorsun? Biz de üşüyoruz herhalde. Ya bırak.
Kız yavaş ya, koskoca kız oldunuz, hala tepişiyorsunuz. Güneş uyandıracaksınız.
Anne bir yere mi gidiyorsun?
Yılmaz Beylere gideceğim. Eşyalarımızı alayım. Böyle olmuyor ki, hiçbir şey yok.
Bu saatte mi anne?
E ne yapayım, uyanmadan onlar gidim gelim kızım. Ben bir şeyler hazırladım. Siz kalkınca yersiniz, oldu mu? Güneşi de doyurun. Anahtarı aldım ben yanıma, yedek burada, tamam. Hı.
Hadi. Hanım! Hanım bunları mı diktin buraya? E kimi dikersen dik, istersen duvar ör. Ben sabahtan akşama kadar burada dikeleceğim. Ta ki oğlumu görünceye kadar. Durduramayacaksın beni.
Ya ne laf anlamaz şeysin sen sabah sabah ya.
Söyle o kadına illa ki ben oğlumu göreceğim ha.
Bak şimdi polis çağırayım mı ha? Çağırıyorum.
He çağır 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 çağır. Ne diyeceksin polise? Ha? Anasıyla oğlunu görüştürmüyor muyum diyeceksin. Ne diyeceksin? Çağır hadi çağır.
Ya tamam bak tamam dinle. İki saat önce Yemin var ya pansumana gitti. Hah ben sana öyle söyledim. İnanmıyorsan gel gir. Sor herkese sor.
Vallahi mi?
Vallahi ya. Haydi.
İyi.
Veysel para için mi vurmuş ha?
Sen ne biliyorsan benim bildiğim de o. Nerelere daldın öyle? Aklından geçeni söylesene Kiraz.
Yok, dalmadım. Ama olanları anlayamıyorum, şaşırıyorum yani.
Hayret. Ya benim bildiğim Kiraz öyle derinlere dalıp gideceğini Veysel'i arayıp hesap sorardı. Ne oldu?
Yemin o kadar silahla peşimizde dolaştı. Veysel bir kez olsun karşısına geçip ya sen ne yapıyorsun dur demedi. Hep cesareti yok sanıyordum ama cesareti de varmış. Biliyor musun abla? Veysel'in cebindeki para kadar değerim yokmuş benim.
Bak Kiraz'ım. Seni hak eden öyle belinde silahla dolaşan Veysel olamaz. Boş ver onu, üzülme.
Evet ya. Kim o yani, değil mi? Kim o?
Evet.
Bilal Bey, bu kadın pes edeceğe benzemiyor. Vallahi gözlerinden ateş fışkırıyor.
Peşine bir adam tak. Takip etsin, nereye gittiğini öğrenelim.
Emredersiniz.
Yemini böyle evde saklayarak bir yere varamazsın. Eninde sonunda karşısına dikilecek.
Hayır, kızların canından korktuğu da yok. İyice arsızlaştı Bilal Bey.
Var mı elinde onun köşeye sıkıştıracak bir şey?
Aslında var.
Ah, gel Cennet.
Günaydın. Kalktılar mı bilmiyorum ama ben eşyalarımı almaya gelmiştim.
Biz de kahvaltı hazırlıyorduk. Gel, henüz uyanmadılar.
Eh. Ay kusura bakmayın. Ya çıkıp giderken odayı ne halde bıraktık hiç bilmiyorum.
Ay ne kusuru. Bizim işimiz bu. Biz odayı topladık. Toplarken sizinkileri de toplayıverdik.
Sağ ol.
Heh, bak al işte hepsi buradalar. Sen şimdi rahat rahat bir kontrol et bakalım.
Yok kontrol etmem. Hayır yani bakacağım da ya bir daha gelip gitmeyeyim, rahatsızlık vermeyeyim diye.
Ay aşk olsun, hiç olur mu? Ben seni yalnız bırakayım. Rahat rahat bak, tamam mı? Bir eksiğin olursa seslen ama bana.
Tamam seslenirim.
Hadi kolay gelsin.
<laughs> Sağ ol. Ne olacak ki zaten? Ey ya. Oh. Ne, güneşin iş çamaşırları burada bak tamam. Hı. Kızların eşyası. Hı. Nerede ki acaba? Şey nerede ki? Kılıf nerede ki? Allah Allah. Şuraya koyduydum, boşaltmış. Allah Allah ya. Zülfiye Hanım. Zülfiye Hanım. Zülfiye Hanım ben bir şey... Aa. Oo.
Ay siz onu nerede buldunuz?
Bunu mu arıyordun?
Ay kızların evi çok dağıtmışlar, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
<laughs>
İşlemesine bayıldım, çok güzel.
He, akça yılan. Çocukluk zamanlarımın en mutlu hatırası.
Bir hikayesi var o zaman, değil mi? Anlatmak istersen dinlerim.
Yok öyle önemli bir şey değil.
Olsun, ben dinlemek isterim. Gel otur şöyle.
Ya. Sen biliyorsun bizim oraları.
Tabii.
Benim ailem bir köy yangınında yok oldu. İşte bunu işleyen nene beni oralarda buldu. Evine götürdü. Onun bir torunu vardı. Hasta bir oğlan. Hep yatardı. Nene bütün gün ona bakardı, evin işini yapardı. Allah seni inandırsın. Benden bir kere bile bir bardak su istemedi. Bana hep derdi ki kızım Cennet, senden tek isteğim kendi yolunu kendin çiz. Bana bütün tabiatı öğretti. Sonra bir gün oturttu halı tezgahının önüne, halı dokumayı öğretti. <laughs> Yani maharet ondan, bende değil. <laughs>
Çocuğa ne oldu? Öldü mü?
Yok, ben oradayken yaşıyordu oğlan. E inşallah hala yaşıyordur.
İnşallah.
E çocuk aklımla onu yaşatacağım, iyileştireceğim diye ne uğraştım ya. Ama arsız oğlan bir gün beni neneme şikayet etmiş. Demiş ki nene bu kız beni devamlı yemek yediriyor bana, devamlı sokağa çıkarıyor hava alacaksın diye. Bir gün de halı tezgahının önüne oturttu, halı dokuyacaksın dedi. <laughs> E ben o iyileşsin diye yapıyorum bunları ama o beni şikayet etmiş. <laughs>
Nene bir şey dedi mi?
Nenem bizi yanına çağırdı. Bunlardan iki tane işlemiş. Birini ona, birini bana verdi. Dedi ki siz birbirinizin yarısısınız. Bu kız senin akça yılanın. Seni o iyileştirdi.
Özür diledi mi peki?
Ne diledi ya, çocukluk işte, ben yine de gönül koydum. <laughs>
Çocukluk.
Öyle çocukluk.
Sonra ne oldu peki?
Sonra, sonrası işte Cennet'i dayısı buldu. Cennet'in rüyası bitti. Çocuk Cennet yaşlı bir adama kuma gitti.
Çocuk yaşta kuma.
Öyle.
Eşyalarını mı almaya geldin? Hayatım kahvaltıyı hazırlattım. Geliyorsun değil mi?
Aa, yok, benim hemen işe gitmem gerek. Geç bile kaldım. Ee, Cennet sen kahvaltı edebilirsin.
Yok sağ olun, ben çocuklar bekliyor, gideceğim.
E o zaman ben bırakayım seni.
Zahmet olmasın, ben giderim.
Niye zahmet olacak? Yolumun üzeri zaten.
Hayatım sen en iyisi işine geç kalma. Cennet Hanım beni kırmaz. Ben onu benim arabamla şoföre bıraktırırım.
Peki, öyle yapalım.
Ben eşyalarımı alayım. Ben kahvaltı yapmayayım, hemen gideyim o zaman.
Tamam. Tövbe yarabbim. Bir sıkıntısı var ha. Oğlum biraz dikkat etsene. Yusuf.
Yılmaz Baba.
<laughs> Oğlum insan geleceğini haber vermez mi?
Sürpriz diye bir şey var müsaade edersen.
Doğru, haklısın. Çok özlemişim seni ya.
Sen beni beklemeden evden mi kaçıyordun?
Yok be oğlum. Biraz erken işim vardı. Bana bak, karnın aç mı?
Vallahi bayağı açım ya. Hatta seni göreceğim diye Yasin o meşhur menemeni reddettim.
Tamam tamam, hallederiz. Peşimden gel. Güzel bir yere götüreceğim seni.
Tamam. Tamam.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Çok gururlandım seninle Yusuf ya. Aferin sana. Çok güzel bir proje.
Senin sayende.
Saçmalama ya.
Ne kadar çalışsam çabalasam da emeklerinin karşılığını ödeyemem. Sen olmasaydın kim olacağım, hatta yaşayıp yaşamayacağım bile belli değildi.
Öyle değil oğlum. Bütün başarılar senin çabalarının sonucunda oldu. Sen hayatta nasıl durman gerektiğini iyi biliyorsun.
E sana yakışan bir evlat da zaten böyle olur.
Tabii tabii. Ha, ee, bu projede hangi üniversiteyle çalışacak?
Yurt dışındayken bir profesörle tanıştım.
Hı hı.
Burada özel bir üniversitede çalışıyor. Onlarla ortak yürüteceğiz. Bana bir ödenek de verdiler. Artık tek yapmam gereken beraber çalışacağım bir ekip kurmak.
Güzel. Bu arada bir şeye ihtiyacın olursa elimden gelen her şeyi yaparım. Tamam mı?
Tamam söylerim.
Evet. Ee, tamam hadi. Bu kadar gevezelik yeter. İşe gitmem gerekiyor.
Yılmaz Koçeri olmak kolay değil.
Tabii tabii.
Ha ben de zaten Demir'le buluşacağım. O da beni bir arkadaşıyla tanıştıracakmış.
Vay. Demir sana yardım ettiği gibi bana da yardım etseydi ooo neler yapardık neler. Neyse. Bakar mısın?